Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim hocam hoş geldiniz. Bugün annemle yepyeni bir oyunda karşıyayız.
Evet arkadaşlar, hayal dünyamıza hoş geldiniz. Bugün Emir Aslan'la tıraş köpüğüyle bir aktivite yapacağız. Değil mi Emir Aslan?
Evet anne.
Tıraş köpüğünü tanıyor musun Emir Aslan?
Evet.
Tıraş köpüğümüz burada arkadaşlar. Öyle. Bir tane de siyah tepsi aldık. Çünkü köpüğümüz hangi renk biliyor musun Emir Aslan?
Beyaz.
Evet, siyah da daha iyi belli olacak. Şimdi tıraş köpüğümüzü bu tepsimizin içine sıkacağız. Ve Emir Aslan onun içine ne çizecek? En sevdiği hayvanı çizecek mesela, değil mi Emir Aslan? Olabilir. Mesela güneş çizebiliriz. Olabilir mi?
Anne olabilir bence.
Başka ne çizeceksin?
Sonra görürüz anne.
Öyle mi? O zaman başlayalım mı Emir Aslan?
Evet.
Tıraş köpüğümüzün kapağını açalım. Açtık. Ben de hiç kullanmadım, merak ediyorum Emir Aslan.
Anne ben az sıkacağım.
Sen mi sıkacaksın?
Evet.
Önce ben deneyeyim bence.
Anne ben de değilim.
Şimdi Emir Aslan, bence ben sıkmalıyım. Çünkü senin için tehlikeli olabilir ilk başta. Bir deneyeyim mi ben?
Anne senin için tehlikeli olabilir.
Ama ben anneyim.
Anne tehlikeli olabilir yani.
Bir dakika Emir Aslan, dur sıkayım, çek ellerini bakalım ne olacak. Başlıyoruz.
Anne azıcık ben de sıkayım lütfen.
Emir Aslan bir saniye dur bakalım. Al bakalım hadi sık. Şöyle sık tut bakalım. Çok eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar köpük çıkıyor içinden. Evet. <laughs> Emir Aslan gülmekten kendini alamıyor. Dur bakalım bitti mi Emir Aslan yoksa?
Bitti anne tamam. Onu ben
Sıkıyorum. Emir Aslan çok harika bir koku var. Duyuyor musun sen de?
Evet anne harika.
Sanırım bütün şişeyi bitirdik Emir Aslan. Ellerinle bunu bir düzle istersen. Böyle bir yay bakalım oraya. Öyle değil Emir Aslan. Bütün elinle, bütün elinle.
Anne elim batar.
Batsın.
<laughs> Evet.
Yıkarız.
Böyle mi?
Evet Emir Aslan köpüğü. Nasıl yumuşak mı Emir Aslan?
Evet. <laughs> Evet baksana anne ellerine.
Çok mu yumuşak? Evet, onu şöyle bir yayman gerekiyor Emir Aslan. Daha var mı acaba şişemizde? Sallayalım. Ay her taraf köpük oldu Emir Aslan.
<laughs>
Daha çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, Emir Aslan'ın elleri her tarafı köpük oldu. İnanmıyorum. Çok eğlenceli görünüyor.
Evet.
Evet, bütün tepsiye yayman gerekiyor onu şekil çizebilmemiz için Emir Aslan. Hadi bakalım. Ay.
Emir Aslan oyuna çevirdi işi yaymak yerine. Böyle ben de sana yardım etmek istiyorum. Ben de oynamak istiyorum şu an.
Anne yardım et.
Ama ben de o zaman her tarafım köpük olur Emir Aslan, video nasıl çekeceğiz? Evet, yapıyor.
O zaman ben yapacağım.
Evet, Emir Aslan düzlüyor şu an. Düzlüyor. Her tarafına tepsini yayıyor. Daha bakayım çıkacak mı?
<laughs>
<laughs> Yayıyor. Her tarafı yayıyor. Her tarafı da batıyor. Eğleniyor musun Emir Aslan?
Evet. Baksana ya tıraş köpüğü oldu.
Evet oğlum. Hadi bakalım devam et her tarafa, her köşeye. Siyah yer kalmasın.
Evet, Emir Aslan. Çok güzel koktu bu Emir Aslan değil mi? Evet, bunlarla sakal yapıyoruz. Sakal mı yapıyorlar? Beyaz sakal mı? Yok anne. Sana da beyaz sakal yapayım mı? Yapayım ya. <laughs> Tamam yapmayayım o zaman.
Tamam oldu sanırım Emir Aslan. Elini sıyır bakalım, bir tepsinin kenarına şöyle yap bakalım.
Değil mi?
Bir dakika, ben sana yardım edeceğim oğlum. Evet arkadaşlar, biz düzlemeye çalıştık bunu. Şimdi Emir Aslan ne çizmek istiyorsun oğlum?
Bunu bana ver, ben sana göstereyim.
Öyle mi? Ne çizmen gerekiyor bakalım. Güneş çiz bakalım bize bir tane. Tam orta yere bir güneş çiz, olur mu? Oraya değil Emir Aslan, tam ortasına at hepsinin.
Değil mi?
Evet, hadi bakalım bir güneş çiz bize. Evet. Tamam Emir Aslan, bu bir daireye benzedi değil mi oğlum?
Anne su damlası gibi oldu.
Öyle mi? Güneş çiziyorduk en son. Evet, Emir Aslan su damlası çizmiş. Şimdi güneşe <laughs> çeviriyor su damlasını. Nasıl gidiyor Emir Aslan?
Evet.
<laughs> Bunun üstüne de köpük yapmıştım. Hala duruyor orada. O burnun. <laughs>
<laughs>
Bu saçlı bir çocuğa benzedi Emir Aslan.
Evet.
Evet, şu an ne yapıyorsun?
Güneş.
Güneş. Evet, bunlar güneşin nesi oluyor Emir Aslan?
Şeyler oluyor anne.
Ne? Işık saçan yerleri mi?
Evet.
Saçakları.
Evet.
<laughs> Hadi devam et, bitti mi?
Ben de bu kadar.
Tamam, düzle bakalım orayı. Hadi başka ne çizelim? Düzle orayı, düzle, elinle düzelt bakalım. Hadi Emir Aslan, ama elinle düzeltmen gerekiyor tekrar. Öyle parmağınla olmaz. Avucunun içiyle yapman gerekiyor ki düzlensin orası. Düzledik. Şimdi bana bir tane üçgen çizebilir misin Emir Aslan?
Ben de üçgen.
Üçgeni biliyor musun? O bir daire ama Emir Aslan. Düzeltiyor musun hala şu an?
Bu bir yuvarlak. Bu ne oldu Emir Aslan? Yuvarlak oldu bu oğlum.
Evet.
Üçgen çizecektik.
Anne üçgen işte.
Üçgen değil bu Emir Aslan. Yardımcı olmamı ister misin? Sen bunu düzle bakalım elinde. Şöyle Emir Aslan eliyle biz bunu düzlüyoruz. Şimdi parmağını getir bana. Bir tane parmağını. Şimdi şöyle yapalım. Böyle. Böyle. Ve buradan tutup. Hayır, sivri kenar olacak. Bak böyle Emir Aslan, ben sana göstereyim. Bir bana müsaade et oğlum. Bu ne oldu Emir Aslan?
Anne elinde gibi.
Elimde köpük oldu, evet. Bu bir üçgen değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Tekrar düzle bakalım bunu Emir Aslan. Başka ne çizmek istiyorsun? Hadi bakalım, kendi istediğin bir şeyi çiz. Bir sevdiğin bir hayvanı çiz istersen. Ne çizdin?
Anne bilmiyorum.
Ama sevdiğin bir hayvanı çizmeni istiyorum senden. Bekliyoruz. Emir Aslan bakalım ne çizecek arkadaşlar. Evet, Emir Aslan şu an çiziyor. Ne çiziyor? Ne be oğlum?
Anne yerde böyle bir tekerlek.
Tekerlek mi? Araba tekerleği mi?
Evet. Evet, patlamış bir tekerlek.
<laughs> Patlamış bir tekerlek çizdik Emir Aslan'la buraya. Başka?
Anne bunlar da diken.
Evet Emir Aslan, devam et bakalım.
Anne araba çizme çizsen.
Olur, hadi bakalım araba çiz bir tane de bize.
Ama araba zor mu?
Bilmem, senin hayal dünyanda zor mu araba çizmek?
Evet, biraz zor anne.
Hayal ettiğin gibi çiz o zaman. Bu senin araban. Hadi bakalım. Emir Aslan hayalindeki arabayı çiziyor arkadaşlar. Bu araba uçuyor mu? Yoksa tekerlekleriyle mi gidiyor? Nasıl gidiyor Emir Aslan?
Yuvarlanıp.
<laughs> Yuvarlanıp gidiyormuş. O zaman bu bir top şeklinde bir araba.
Evet.
Olabilir, neden olmasın Emir Aslan? Sen öyle hayal ediyorsan öyle olur oğlum.
Evet.
Başka ne çizeceksin bakalım? Kocaman tepsi.
Anne kocaman tepsi zor olur ama yine de yaparım.
Hayır, tepsimiz kocaman Emir Aslan. İstediğin her şeyi çizebilirsin. Emir Aslan dur, burnunu silelim senin artık. Ay, silemedim. <laughs> Şu an sildim. Ne yapıyorsun Emir Aslan şu an? Bize anlat ama ne yaptığını oğlum.
Yuvarlak yapacaktım.
Hep mi yuvarlak?
Yuvarlak unutmuşum.
Ağaç yapabilir misin peki Emir Aslan?
Anne ağaçlar ben yapamam.
Ne yapabilirsin sen?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Elinin izini yapabilir misin? Evet, Emir Aslan bir daire yaptı yine. Evet, elinin izini yapıştır. Elini göster bakalım bize, elin batmış. Ay ya, her taraf köpük olmuş. Babamızın tıraş köpüğünü aldık ve oyun oynuyoruz. Emir Aslan 5 parmağının izini çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi yine düzleyecek herhalde onu. Evet Emir Aslan, devam ediyoruz. Ne yapıyorsun daha?
Çiçek.
Çiçek. Hangi çiçeği yapıyorsun oğlum?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
<laughs> Papatya mı? Gül mü? Lale mi? Hangi çiçeği yapıyorsun oğlum?
He, anne papatyalar beyaz.
Evet, o zaman hangi çiçeği yapıyorsun şu an?
Papatya.
Evet, Emir Aslan bir papatya yapıyor. Evet, çok güzel. Böyle mi oğlum papatyan? Aferin sana.
Anne buram
Her yerin batmış, farkında değilsin Emir Aslan. Evet, biz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de böyle evde babanızın tıraş köpüğüyle oynayabilirsiniz. Tabii ki annenizin yardımıyla, değil mi Emir Aslan?
Evet anne.
Devam edelim mi biz oynamaya? Arkadaşlarına hoşça kal diyelim bence.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.